Toroslar'dan Akdeniz'e ekibi olarak bu hafta Mersin ili Erdemli ilçesi Kızkalesi mahallesindeki programımıza başlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Şu anda Kızkalesi Mahallesi'nde Bilal Bey'in iş yerindeyiz. Bilal Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Merhabalar. Ben Bilal Kale, 1971 Kızkalesi doğumluyum. Buranın yerli çocuğuyum. Çocuk yaştan beri esnaflık, turizm ile uğraşmaktayım. Bir iki dönem muhtarlık yaptım Kızkalesi'nde. Buranın ana kök yerlerindenim.
Bilal Bey, burada Kızkalesi'nde iki dönem muhtarlık yaptınız. Sizce şu anda Kızkalesi'nin en büyük sorunu nedir?
Yani en büyük sorun derken Kızkalesi'nin zaten en büyük dezavantajı bu büyükşehir yasası bize yaramadı. İyi ya da kötü burada biz kendi içerimizde kavga ederek bir türlü belde belediyesi var iken birçok sorunumuzu çözmeye çalışıyorduk. Belde belediyesi kasabanın sorunlarına hakimdi. Çözüm noktasında bir mücadele veriliyordu ama yeterli mi? Elbette değildi ama çözülebilirdi. Büyükşehir yasası bize yaramadı. Bizim bir kere her şeyden önce bir şehrin anayasası olan koruma amaçlı imar planımız yok. En büyük sıkıntımız, en büyük handikapımız bu. Bununla ilgili yapılaşmayla alakalı bir şey yapamıyoruz. Çarpık bir yapılaşma var, kaçak yapılaşma var. İkincisi, gene dediğim gibi koruma amaçlı plan olmadığı için insanlar hiçbir işini yapamıyor. Yani Kızkalesi hak ettiği yerde değil. Yani Büyükşehir Yasası'ndan sonra belde belediyesi kapanınca burası mahalleyi boş verin bir mezra konumuna çekildi. Yani yazın bizim nüfusumuz 100 bin civarında. Yani birçok Türkiye'de birçok ilden daha büyük bir nüfusa sahibiz. Daha büyük bir insan kitlesine hizmet vermekteyiz. Ancak ne Büyükşehir Belediyesi'nden ne ilçe belediyesinden gerekli ilgi alakayı görmüyoruz. Yani özellikle şu anda altyapı sorunumuz had safhada. Yani bunun yaz sezonunda çok büyük sıkıntılarını yaşadık. İnşallah bu dönem çözüldü diye düşünüyorduk ama bakın bugün Mart ayı oldu. Hala yapılan bir şey yok. Yani Kızkalesi'nin sorunları çok fazla. Yani mesela burası otellere futbol takımları geliyor. Bizim burada tahsisi yapılan üzerimize 44-41 dönümlük bir arazimiz var. Buraya bir spor kompleksi yapılacaktı. Yapılmadı, kaldı. Ya bir idman sahamız yok. Takımlar gelemiyor. Buraya turizm deyince Mersin'de akla gelen, reklamı yapılan tek belde Kızkalesi. Ama maalesef üniversitenin en azından meslek yüksekokulu'nun ki hatta turizm fakültesinin burada olması gereken maalesef o da burada yok. Yani bu dediğim etkenler burada olmuş olsa Kızkalesi'nde 12 ay bir hareket olur, 12 ay bir canlılık olur, 12 ay bütün işler açık kalır. Bakın Kızkalesi'nin en güzel tarafı şu. Dünyanın en güzel temiz denizi Kızkalesi'nde. Kendini biyolojik olarak temizleyebilen en iyi deniz Kızkalesi denizi. Bu anlamda Kızkalesi'ne 12 ay denize girilebilir. Bakın şu anda bak ben mont giydim ama bugün mont giydim. Dün mesela denize girenler vardı. Yani Kızkalesi her anlamda bir cazibe merkezi ama tek şanssızlığımız sahipsiz kalması.
Yani Kızkalesi Mersin'de turizm olarak bilinen tek yer. Geçim kaynağı turizm. Ama maalesef bununla ilgili herhangi bir destek, yardım alamıyorsunuz. Buradaki herhalde turistik şeyler de, tesisler dediğimiz pansiyonlar, oteller falan da sadece kişilerin bireysel çabalarıyla bir şeyler yapılmaya çalışılıyor.
Şimdi buradaki zaten belediye ruhsatlı oteller dediğimiz işte bizlerin, genelde arkadaşlarımızın, akrabalarının otelleri <clears throat> gerçekten kendi öz imkanlarla yaptıkları tesisler ve bu insanlar burada samimi anlamda gelen turistleri en iyi şekilde misafir etmeye çalışıyorlar. Hatta büyük çoğunluğun tam pansiyona, yarım pansiyona geçmiş durumda. Büyük otellerimizde bireysel anlamda adamlar mücadele ediyorlar. Ama dediğim gibi reklam anlamında herkes Kızkalesi'ni kullanıyor. Büyükşehir Belediyesi kullanıyor, ilçe belediyesi kullanıyor, Turizm Bakanlığı kullanıyor, diğer bakanlıklar, valilik kullanıyor ama Kızkalesi'nin duyarlılık anlamda hiçbirinden gerekli ilgi alaka göremiyoruz. Bakın arkadaşlar, ben çocukluğumuzda burada geçtiği için zamanda inek de güttük, davar da güttük, mal da güttük. Bu bölgenin doğal yapısını çok iyi bilen birisiyim. Benim hep iddia ettiğim bir olay var. Kızkalesi bölge anlamında dünyadaki en büyük açık hava müzesidir. Yani ben dünyada birçok yeri izledim. Bu tip belgesellere çok duyarlıyımdır. Ama Kızkalesi'nin özellikle doğu kısmındaki birinci derece stel olan yerlerin kazı çalışması yapılmış olsa akıllara zarar bir tarih ortaya çıkacağını düşünüyorum. Hatta ben bu yörenin Göbekli Tepe'den çok daha eskiye dayandığını düşünüyorum, düşünenlerdenim. Ve bununla ilgili çok da fazla bulgular var. Ama dediğim gibi maalesef bölge sahipsiz ve ilgisiz. Bu bölgede bir uzun vadeli bir kazı çalışması yapılmış olsa korkunç tarih ortaya çıkacak ve Kızkalesi'nin gerçek güzelliği ortaya çıkacak diye ben düşünüyorum. Ama tekrar yine lafımı tekrar ediyorum. Kızkalesi sahipsiz, bakılmıyor. Bizlerin de kendi öz imkanlarımız, kaynaklarımız sınırlı olduğu için yapabileceklerimiz ancak bu kadar. Biz de daha lüks, daha kaliteli, daha hijyenik tesisler yapmak isteriz. Ama bakanlıktan da gerekli desteği görmüyoruz.
Şimdi sorunlarını kısaca, eminim daha çok sorunu var ama kısaca anlattınız. Peki bu sorunlara ne gibi çözüm önerileri olabilir?
Ya şimdi öncelikli olarak biz her şeyi yapabilmek için başlangıç olarak bizim Kızkalesi'nin koruma amaçlı imar planı aslında bitmişti. En son Adana Anıtlar Kurulu'nda takıldı kaldı. Bunu ama ilçe ama Büyükşehir Belediye'miz takip ederek öncelikli olarak bizim koruma amaçlı imar planımızın 1 bölü 5000'liğin, 1 bölü 1000'liğin imar yapılanmasının, şehrin anayasası olan imar planının yapılması lazım. Her şeyden önce. Ondan sonra altyapının kesinlikle tekrar sıfırdan yapılması lazım. Bu çarpık yapılaşmaya da Bu yeni çıkacak olan anayasayla koruma imar planıyla birlikte yapılaşmaya düzen verileceğini ben düşünüyorum. Altyapının yapılacağını, sahilin özellikle bizim kalbimiz, ekmeğimiz, geçimimiz olan sahilin daha profesyonel bir şekilde parsel sınırlarına çekilerek güzel, aklı bir selim bir yürüyüş yolu yapılarak düzgün bir yürüyüş yolu, böyle Kızkalesi'ne yakışır bir sahil yolu yapılmasını istiyorum. Bunlar da zor şeyler değil. Yani az önce söylediğim Kızkalesi'nin altyapısı Meski'nin yani sadece bir çok cüzi bir maliyette bunun altından kalkacağını düşünüyorum. Çok büyük maliyet yok Kızkalesi. Çünkü bir uçtan bir uca toplam bir 500 metre olmayan bir yer. Öyle büyük bir alan değil bu bahsettiğim alan. Bunları çok basitçe çözebileceklerini ben düşünebiliyorum. Yapılabilecek şeyler bunlar. Spor kompleksine gelince bakanlıkla ilgili belki bütçede sıkıntı olabilir derler. Belki daha farklı projelerimiz var diyebilirler ama en azından biz Büyükşehir ve alt belediyenin, yani ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nin kendi öz kaynaklarıyla her iki belediyenin de bize birer ikişer tane iş makinesi vererek en azından bir iki tane idman sahasını yapabileceklerini düşünüyorum. Yani bizim sorunlarımız çok ama inanın çözümleri çok basit. Yani yetki verildiğinde bunlar çok basit çözülebilecek sorunlar. Zor şeyler değil. Ben umut ediyorum Kızkalesi halkı bu süreçte gerek Erdemli ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkan adaylarına, bütün siyasi partinin adaylarına bu konuda gerekli hassasiyeti gösterip talep edip ve bu sorunların da inşallah 31 Mart'tan sonra çözülebileceğini düşünüyorum. İnşallah halkımız duyarlı olursa ben yöneticilerin de duyarlı olacağını tahmin ediyorum.
Bilal Bey, teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle medyada Kızkalesi'nin hem sosyal medyada hem görsel medyada gündemde olması, gündemde tutması, hani reklamın iyisi ya da kötüsü olmaz derler ya, reklamın içerisinde olması bizi çok mutlu ediyor. Ben sizin duyarlılığınız için hem size hem mesai arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum. Allah kolaylıklar versin diyorum. Teşekkür ederim.